Tutunamayanlar. Oğuz Atay. Bütün gücüyle çenesini oynatmaya çalıştı. Doğru mu bu Selim? Nasıl olur? Sen de biliyorsun ölmediğimi değil mi? Yoksa ikimiz de öldük mü? Selim başını salladı. Nasıl anlamamıştı? Demek tabut bunun için hafifmiş. Ama ben o kara adamları gördüm. Konuştum onlarla. Selim gene başını salladı. Onlar seni görmediler ki. Parayı az bulduklarını söylediler ama. O sözler sana değildi. Cenaze memuruyla konuşuyorlardı. Kendi ölümüne üzülmekle birlikte Selim'i gördüğüne sevinmişti. Belki o da ölmemiştir diye düşündü. Peki hüküm neydi Selim? Kimin hakkındaydı? Benim mi, senin mi? Bilmiyorum dedi Selim. Her zaman söylemezler. Zaten bilinen beylik sözlerdir. Her hükümden birkaç kopya çıkarırlar. Aynı günde gömülenler için okurlar. Çok merak ediyorsan Haşim Bey'in törenine gider öğreniriz. Hayır, sen anlat. Selim omuzlarını silkti. Hepsi aynıdır dedim ya. Turgut içinde ifade edemediği tatlı bir duygunun varlığını duyarak direndi. Hayır, sen gene anlat Selim. Sen başka türlü söylersin. Sen anlatınca beylik olmaz. Selim gözlerini ileriye, çimenlere, papatyalara ya da onlardan öteye hiçbir şey görmüyormuş gibi hep Turgut'un onu hatırladığı gibi dikerek kısa bir süre sustu. Sonra parmaklarını saçlarının arasında gezdirdi ve yarım bıraktığı bir sözü tamamlıyormuş gibi konuşmaya başladı. Bizim için hüküm hep aynıdır. Kısa bir hükümdür. Beklediğimiz ve inanamadığımız bir hüküm. Yalnız bizim için çıkarıldığını sandığımız, oysa sayısız kopyası olan ve ayrıntılara inmeyen bir hüküm. Biraz para verilince, biraz tatlı davranınca yumuşayan ve gene de aslında hiçbir biçiminin bizim için önemi olmadığını bildiğimiz bir hüküm. Turgut kendine acıyordu. Ölümün getirdiği duygunluğu yırtmak istiyordu. Bir yararı dokunuyor mu bizlere? Selim başını salladı. Öldükten sonra neyin yararı dokunur ki? Doğru. Durumu kabul etmeye başlamıştı. Kendine ve bilemediği, tanımlayamadığı şeylere acıması artıyordu. Bir yandan da bu durumdan kurtulmak için yüreğini acıtan bir çaba göstermeye çalışıyordu. Papatyalar diye söylendi Selim. Papatyalar, burada o kadar çok var ki. Ter içinde uyandı. Görünmeyen iplerle bağlandığı yataktan kendini ayırmak için ona dayanılmaz ve ümitsiz gelen bir çırpınma, bir hayata dönme isteğiyle kıvranıyordu. Ya da kıvrandığını sanıyordu. İçinde bir yerde artık hiç hareket edemeyeceğini hissediyordu.
Gene içinde bir yer, bir duygu, kendini bütünüyle bırakmasına engel oluyordu. Bir kıpırdayabilse tekrar yaşayacaktı. Birden bir oluşturan başka bir oluşa geçmenin ölçülemeyen süresi içinde kendine geldi. Hiçbir şey düşünemedi. Güneş odayı doldurmuştu. Göz ucuyla yanına baktı. Karısı kalkmıştı. Yarı aralık kapıdan çocuklarının sesleri geliyordu. Bu sesler ve odayı kaplayan güneş onu yavaş yavaş ısıttı. Ne oldukları pek anlaşılmayan fakat hayata ait sesler. Rüyanın verdiği katılığı yumuşattı. Yattığı yerden doğruldu. Henüz başka bir ülkenin kolayca kırılabilen bir varlığı olmanın endişesiyle yavaşça kalktı. Pencereye yaklaştı. Perdeyi hafifçe aralayarak dışarı baktı. Karşı evlerin Turgut'a sırtını dönmüş arka cepheleri. Çizgilerini yumuşatmayı bilememiş kütleler. Çirkinliklerini rüyadan yeni uyanmış bir insana sadece var olmalarıyla unutturan gerçek hacimler. Turgut bütün bunları o sırada mı düşündü yoksa sonradan o anı hatırladığı zaman öyle düşündüğünü mü sandı? Bilemedi. Çünkü o zaman henüz Ulrich yoktu. Henüz durum bugünkü gibi açık ve seçik, bir bakıma da belirsiz değildi. Bir cümle kaldı yalnız aklında. Güzel bir gün ve ben yaşıyorum. Siz hiç merak etmeyin dedi adam. 10 derste bu işin üstesinden gelirsiniz. Kimlere öğretmedik ki biz bu mereti? Biz de az dayak yemedik ustamızdan. Cehalet, bey ağabey, cehalet işte. Senin gibi münevver bir vatandaş olsaydım hiç zahmet çekmezdim valla. Turgut önündeki direksiyona belli etmek istemediği bir çekingenlikle bakıyordu. Kimse sezmeden, korkusunu fark etmeden bu inatçı ve onu tanımayan sertlikle nasıl uyuşabilecekti? Öğrendikten sonra bütün zorluklar geride kaldıktan sonra vücudun her parçasında başlangıçta bu makine kadar kör ve inatçı olan direnmenin yumuşadığını, dokunmanın mümkün olduğunu gördüğü zaman yazık ki geçiş süresini unutuverir insan. İleride yeni bir denemeye girmek üzere olduğu anda hiçbir yararı dokunmaz ya da dokunmayacakmış gibi gelir yaşanmış olanın. İnsanlar da bırakmazlar ki en yakınınız bile, otomobilin arka kanepesinde oturan karınız bile.
Bilene demek özellikle en yakınımız sizi aptalca bir yarışma duygusuna sürükler. Turgut da kendini sesini çıkarmadan arkada oturan ve sinirine dokunan bir anlayışlılık içinde görünen karısıyla gizli bir yarış içinde görünüyordu. Kadınlar da el ustalığı isteyen işler aptalca bir yarışma duygusu vardır zaten diye düşündü. Erkeklerin başka konularda onlara üstün ve yukarıdan bakarmış gibi görünen tavırlarını çekemezler. Bu çeşit yarışmalarla acısını çıkarmak isterler. Bir yandan da her şeye rağmen savunmasız ve narin olduklarını gösteren yapmacıklarını elden bırakmazlar. Canım şu ipi şuraya takar mısın? Canım senin boyun yetişir. Ya da sen benden kuvvetlisin. Yani senin bütün üstünlüklerin basit ve hayvani temellere dayanır. Sonra küçük bir aksama olunca, dur canım bir de ben denesem sahteliği. Uzun boylu hayvan, beni kuvvetli kollarına alıp götürdün. Şimdi bir çamaşır ipini takamıyorsun işte. Karı kocanın birbirleriyle ve çevreleriyle durmadan yarışmasını anlamıyorum demişti Selim. Belki onlar farkında değil. Oysa bana bu davranış hayatı cehenneme çevirmek gibi geliyor. Ne yapalım? Nermin'in şu anda bu işi benden iyi yapma arzusuyla tutuşmasına nasıl engel olalım? Hadi Turgut, göster kendini. Yut şu direksiyonu. Solundaki pencerenin camını indirdi. Ve kolunu kapıya yaslayarak dışarı baktı. Talim alanı ağaçsız bir tepenin altında beceriksizce tesviye edilmiş bir yola çevrelenmiş toprak bir arsaydı. Tembel bir ilkbahar güneşi toprağı ve insanı ısıtıyordu. Zemin kuru ve tozsuzdu. Toprak yolun üstünde araçların ezmediği ve iyi düzeltilmemiş yerlerde papatyalar büyümüştü. Selim'le kır gezintilerimizde topladığımız papatyalar. "Başlasana artık, vakit geçiyor," diye seslendi. Karısı arkadan bir yerden. Bir koşuda yanındaki yarışmacıların sinirini bozmak için çıkış yerine hesaplı bir telaşsızlıkla yaklaşan, çevresini bilinçli bir anlamazlıklarla süzen bir atlet gibi hareket etti. Elini yavaşça aşağı indirdi, kontağı açtı. Henüz alışkın olmayan ayaklarıyla gaz ve debriyaj pedallarını ayırmaya çalışarak yavaş yavaş arabayı yürütmeye başladı.
Yaşa ağabey valla. Nasıl hemen kaldırdı arabayı değil mi abla? Senin aklından geçmeyen ya da yakıştıramayacağın düşünceler içinde abla. Nermin karşılık vermedi. Ben arabayı kaldırmaya çalıştım ilk gün. Ustamdan nasıl bir yumruk yemiştim sırtıma. Az kaldı direksiyon göğsüme giriyordu. Direksiyonu az sağa çevir. Sağdan gidelim yoldaymış gibi. Çok yapışma direksiyona. Biraz serbest bırak. Şoförün övücü sözlerini bırakması Turgut'u biraz sinirlendirdi. Adamın uyarlamalarını azaltmak için bütün gücünü toplamaya çalıştı. Vücudun her noktası gergin bir korku içindeydi. Üstüne çöken bu alışık olmadığı baskıya karşı koyuyordu. Turgut kaslarında bilinmeyene karşı ilk isyan geçinceye kadar bu korkulu gerginliğin azalmaması gerektiğini biliyordu. Bütün gücüyle bir yandan vücudunun isyanına karşı koyuyor, bir yandan da bu çatışmayı yanındakilere sezdirmemek için sonradan ona gülünç gelen aşırı bir itina gösteriyordu. Bu gergin öğrenme devresi geçince de arkadaşlarına kendini küçümsermiş gibi bir tavır takınarak anlatacaktı bu durumu. İlk korkunun yaşandığı zamanın ağırlığından kurtulmak için o anın güzelliğini bozacak, ona ihanet edecek ve başarmanın kolaylığını yaşayacaktı. Bu işlere yatkınlığını ileri sürecek, övünecekti. Turgut bütün bunları bilmiyordu o sırada. Biraz daha dişini sıkması gerektiğini biliyordu sadece. Birden arkaya döndü ve "Gerçekten sanıldığı kadar zor bir şey değilmiş," dedi.